Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün eFootball Süper Lig kadromuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Ve size bir şey söyleyeceğim. Artık yarın transfer sezonu kapanıyor, yani bitiyor. Ve daha yani yarından sonra transfer yapamayacağız arkadaşlar. O yüzden artık bombaları patlatacağım. Evet, bu kadronun daha iyi olmasını istediğim için çok iyi planlarım var arkadaşlar. Evet, var. Çok iyi planlarım var. Ve transfer sezonu yarın biteceği için çok iyi transferler yapmamız lazım. Evet. Bu dediğim doğru. O yüzden arkadaşlar çok iyi transfer fikirleri var aklımda. O zaman bakalım. Şöyle bir aklımda birkaç bölgeden oyuncu var. Ama şimdi söylemeyeceğim. Zaten şimdi göreceksiniz. Şöyle lig seçelim, bir de pozisyon seçelim yeter. Pozisyon. Sağ bek. Kale. Kalecimiz belli. Kale, sağ bek, doğru. Başka kim var? Var mıydı? Stopere gerek yok. Tamam. Stopere sonra bakarız. Ya da bir daha bir bakalım. Tamam. Bak. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Benim o istediğim oyuncuyu kaç rating yapmışlar bunlar? Yok artık, daha yemezler. 72'den düşük olamaz o oyuncu. Yo, bir dakika. Neyse biz şimdi o zaman. Evet arkadaşlar, bombayı patlatıyorum. Livakovic. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Bravo Livakovic. Hayırlı olsun, uğurlu olsun Livakovic. Evet, Livakovic'i aldık. Güzel. Dominik Livakovic. Şöyle.
Şuradan bir sağ bek bakacağız. İstediğim sağ bek yok. Ama ki ama ben Mert Müldür'ü alıyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. İyi günler, iyi işler. İyi işler, iyi günler. Mert Müldür hayırlı olsun. Çok iyi. Mert Müldür'e hayırlı olsun. Yönetim EFSO. Transferleri görüyor musunuz? Evet. Mert Müldür, Livakovic alındı. Şöyle bir bakalım ilk 11'imize. Bakacağız şimdi. Evet. Çok iyi. Livakovic. Uzmanlık aktarma. Livakovic'imiz için hangi oyuncuyu satıyoruz? Olmaz. Muslera'yı satamam. Satacaktım da. Aa, Simon'u da olmaz. Petr Cech zaten kendi ilk 11'im. Altay'ı gönderemem be. Altay'ım benim be. Gönderdik. Simon gitti. 70 Dominik Livakovic. Şöyle. Hayırlı işler, iyi işler, iyi günler. Otomatik dağıt off. Yakıyor. Bakalım. Ne? Şöyle. Evet, Kale Livakovic. Şimdi kimi göndereceğiz? Mert Müldür için. Mert Müldür için kimi göndereceğiz? Şöyle seçelim. Uzmanlık aktarımı diyelim. Şöyle bakalım.
Aa, he. Şu uzaktan mesafe dalan şutörü yaprak şutu için bu kadar veriyor. Ben ne diyorum, niye o kadar 344 bin istiyor. Kerem'i satmam. Cengiz'imiz zaten oynuyor. Ne oluyor ya? Cengiz'i koymayın oraya. Bu Messi kötü Messi. Bunu satabiliriz. Hatta Mert Müldür abime bir Messi yetmiyor. 93'lük Messi yetmiyor. Abi kime satacağız? Anneanne bu hiç yetmiyor. Abi Mert Müldür sen ne yapıyorsun abim? Kaç oynuyorsun sen? 92 mi 95 Mert Müldür mü oynayacaksın? Kim istedi daha demin? Messi kötü Messi şu. Verdim. 93 kaç zaten. Şomazdım. Bir Messi yani bu adamla. Ayıp oldu Messi. Kaçtık değil mi Mert? Düşüktü lan. Dur. Ha. Tamam. Oha 78 puan ne hocam bakalım. Oha 87 çok az bu arada. Evet. Mert Müldür. Dur dur dur. Mert Müldür. Mert. Vallahi bayağı iyi oldu. Bir stoperle kapatsak iyi olur. Bu arada şu ana kadar 2 tane transfer yaptık. Evet, evet. Son bir transfer yapacağız. Arkadaşlar bu video bayağı uzun olacak ama bir şey olmaz. Pardon yanlış yere tıkladım. Nereye basıyorum? Avrupa, Trendyol Süper Lig. Beşiktaş'tan bir oyuncu. Pardon pozisyon sağ bek vermişiz. Dur, sağ bek değil. Pardon. Ha. Şöyle. Evet, Chamberlain hayırlı olsun. İyi işler, iyi günler, iyi günler, iyi işler. Chamberlain. Chamberlain'de orta saha yedeği olarak alıyorum. Gedson Fernandes yorulduğunda Oxlade Chamberlain. Tamam. Transfer sezonu yarın kapanıyor. Bayağı iyi transferler yaptık.
Böyle. İyiyiz. Tamam. Okey. O zaman maçımıza hemen geçelim. Au, pardon. Chamberlain'i şey yapmayı unuttum. Bekleyin arkadaşlar, hemen koyalım şuradan. Gel buraya Mert Müldür. Aman Mert Müldür diyorum. Chamberlain. Rashica'nın Beşiktaş kartı. Hadi. Şöyle kimin yerine çıkacak? Serdar Aziz, iyi günler, iyi işler. Teşekkürler. Bu takımın verdiğin emeklerden dolayı alkışlıyorum. Yine de oynadı. O bile yeter. Evet arkadaşlar, maçımıza artık hemen geçelim. Efsane transferler, bomba gibi transferler yaptık. Ve artık transfer dönemi PES 2025'te gelecek. Ya da daha kısa bir sürede. Yani bir ama 2-3 ay bu takımla oynayacağız. Sergio Oliveira verdi Cengiz. Cengiz, Cengo sürdü topu, verdi pasını. Cengiz'in pası Masu. Masuaku kaptırma. Ah be. Yani sezonu ben bir yani stoperle kapatmak istiyordum. Olmadı. Şöyle. Yani ben aslında sağ beke Mert Müldür'ü almayacaktım. Ama ki ama şey. Oha, Edin Dzeko! Mert Müldür'ü almayıp bir şey alacağım diyecektim. Angelino. Angelino bayağı iyi, onu alacaktım derken Edin Dzeko. Bravo. Şaşırdım. Tam bir şey anlatıyordum. Öylesine vurayım dedim oradan. Onunu. İşte bu adam bu yüzden ilk 11. İlk 11 yani oynuyor. Adam yani hak ediyor ilk 11 oynamayı. Edin Dzeko.
Bayağı gol atıyor yani adam. Durmak bilmiyor. Icardi, aman Edin Dzeko, Edin Dzeko ver pasını Cengiz. Cengo. Cengo. Vurdu Cengiz. Ve golasso. Ya bu Cengiz Edin Dzeko ikilisi çok iyi ya. Ben bir önceki bölümlerde ne demiştim? Hakim Ziyech Zaha ikilisi çok iyi mi demiştim? Evet öyle demiştim. Bu Hakim Ziyech ile Zaha ikilisi çok iyi. Cengiz'le de Edin Dzeko ikilisi çok iyi. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Vallahi hiç kusura bakmayın. Bunu da pas verecek halim yok yani. Gol. Golasso. Yani burada zaten pas veren dünyanın en nubudur. Hani o golü kaçırsa bile çok sinirlenirsin. Ama orada pas vermek daha sinir bir olay. Edin Dzeko. 3-0 bence bu maç bir 8-0 biter. Benim şeyim öyle tahminim. Mert Müldür verdi pasını. Cengiz, Ziyech. Hakim Ziyech çok güzel bir pas. Icardi'ye. Ah be Icardi'ye. Mert Müldür. Helal. Kalk hemen oğlum yerden. Mert Müldür bayağı istekli oynuyor derken Icardi'ye. Gedson'un efsanevi kestanevi pasını gole çeviriyor. Bak Gedson'u izle orada. Oy. Sonra Mario Icardi attı golünü aslan. Kral. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yarım saat yani oyuna göre yarım saat tabii. Gerçekte değil de 30 dakikayı maçta geride bıraktık. Oha. Bu arada Cengiz orada koşsa bir de Edin Dzeko'nun pası biraz daha isabetli olsa efsane olurdu. Mert Müldür aldı. Sürdü. Vurdu ah be Mert. Mert Müldür. Mert Müldür az kalsın takımındaki az kalmıştı takımındaki ilk golünü atıyordu. Ah be çok güzeldi. Keşke gol olsaydı Mert Müldür'ün şutu. Ama sonrasından Icardi attı. Yani attı Icardi golünü, helal olsun.
Edin Dzeko. Edin Dzeko aldı. Koştu. Ya orada hiç pas verecek adam yoktu ya. Gedson. Ah be. Biraz daha bizim golcü bir orta sahaya ihtiyacımız var. Öyle olsa yani mesela maç 8-0 derken 10-0 olur. Ve bencil de olmayacak. Böyle güzel pasları olacak. Hakim Ziyech gibi bir ortası olacak. Yani öyle bir orta sahaya ihtiyacımız var. Şöyle Ziyech, Hakim Ziyech. Ziyech aldı. Bravo Ziyech. Ziyech sürdü, topla gitti. Topla çıktı Ziyech. Kontrol etti. Icardi'ye doğru. Çok güzel bir pas. Icardi, Icardi. Edin Dzeko. Icardi'nin efsane topuk pasında Edin Dzeko hat-trick'i yapıyor. Edin Dzeko. Bak bak. Şurada Icardi bir an vurdu mu orada kaptırdı gibi oldu. Asist yapmış. Helal olsun be Icardi. Ve Edin Dzeko. Edin Dzeko, Cengiz. Edin Dzeko kaç tane? Edin Dzeko. Tam bitti. İlk yarı bitti. Hemen bir takım ne kadar yorulmuş bakacağım. Ya şu Edin Dzeko'nun şu oyunu çok seviyorum bak. Tam şu an yorulması gereken şeyde. 60'ta efsanevi bir yoruluşta çıkartacağız. Yani iyi. Bu zamana kadar da golleri asistleri yapıyor. Şöyle yapıp Chamberlain'i ben ilk maçına çıkarmak istiyorum. Tamam. Chamberlain'i ilk maçına 45. dakikada Sergio Oliveira yerine alarak çıkartıyoruz. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Artık tamam. Tam kaç tane gol attı. Artık uzaktan vuralım. Olsa da olmasa da bir şey olmaz dedim. Adam bana bak bunu yaptı. Yani bu kapak. Ses yanlış anlamayın. Adam bana kapak yaptı adeta. Kapak çıkardı. Sinir oldum ya. Lan bu ne böyle? Niye bu kadar iyi vurdu? Hiç düşünmedim bile, adam 4 gol attı bu maçta. Cengiz. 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 Ah be. Chamberlain. Chamberlain alamadı Nelson. Kademede Nelson.
Hemen kullansınlar köşe vuruşunu. Mert. Aman Chamberlain'le şöyle gidelim. Tamam. Tamam. Orta şıkları belli oldu. Icardi'ye uzaklaştırdı Edin Dzeko. Edin Dzeko'nun da pası Cengiz. Haydi beyler. Hızlı çıkalım beyler Cengiz. Cengiz. Hızlı sürdü Cengiz. Ve Cengiz. Ne? Cengiz, Cengo, Cengiz o kaçar mı be Cengo? Ah be Cengiz. Chamberlain derken Ziyech. Hakim Ziyech verdi pasını Mauro Icardi'ye. Icardi'ye çekti topu derken. Icardi aldı topu derken Gedson. Gedson Fernandes. Edin Dzeko. Hadi be Icardi şu oynuyoruz. Faul mi? Yok be hocam. Gedson orada hiçbir şey yapmadı bu arada. Topa kaydı. Hoca da faul verdi. Neyse. Şöyle. Oo. Kerem kaç haftadır oynamıyor bu arada. Oynasın. Helal. Şöyle orta saha değiştirmeyeceğim. De şeyler değiştireceğim. Şöyle. Pardon dur. Şöyle. Tamam orta sahaya da. Tamam. Forvet'i de Abubakar'ı aldım. Enner Valencia'yı hep oynatıyorum. Abubakar'ı bir öncekinde oynatmamıştım herhalde. O yüzden yani Edin Dzeko yerine Aboubakar aldım. Zaten iki tane Fener transferi yaptık bugün. O yüzden yani Fenerler kızmasın. Bol bol Fener golü göreceğiz. Bol bol Fener şeyi göreceğiz yani bu yıl. Uf Kerem. Kerem. Aha. Hatayı affetmem. Söyleyeyim yani. Hatayı affetmem. Bu kadar. Bak izleyin. Bu kadar.
Hatayı affetmem diyoruz ve golümüzü atıyoruz. 70. dakika. Bayağı iyiyiz. Kerem aldı topu, hop çekti geriye. Verdi pasını Wilfried Zaha. Zaha. Zaha girdi içeriye. Çekti, vurdu ve gol. Wilfried Zaha. Bu arada Kerem'in pası efso. Bravo takım. Evet, başlasınlar hemen. Evet. Aboubakar ah be. Hadi koş. O bunu hiç. Ter döküyor adam sahada, koşuşuna bak. Ama be, onu da kaptırma. Ne var hocam? Sarı kart, tamam. Kırmızı verme hocam. Yoksa bir sonraki maçta oynayamazız. Bu kaymış. Evet, faul. Bu da kart vermeyebilirdi. Faul var tamam ama kart yok. <coughs> Şöyle Fred Zaha. Chamberlain, hadi be Chamberlain. Ve Ziyech. Verdi Zaha. Zaha'nın da pası Gesson. Gesson verdi Chamberlain. Chamberlain. Çok güzel koştu. Girdi içeriye. Açtı ortasını. Aboubakar direkt ve gol. Gol, gol, gol. Golasso. Aman kendi kalesine. Burada Chamberlain güzel sürdü. Harika orta. Aboubakar vuruş. Kafa vuruşu. Üst direkte patladı. Üst direkten top geldi filelere. Kendi kalesine attığı için golü Aboubakar'a vermedi ama olsun. Kerem. Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu attı golünü. 90. dakikaya kadar spikerlik yapmayacağım. Konsantre olacağım. Bir gol daha atacağım. Hiçbir şey yok hocam.
Ya hocam. Dikme be. Tamam ya, bitir. Bitti. Bu kadar. Hat-trick Kerem Aktürkoğlu. 3 gol bir asist yaptık. Kral. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar, çünkü maçımız da bitti. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Bu arada abone olup da like atmayı unutmayın. Bay bay.